En büyük günahlar. Cezası hem dünyada hem ahirette verilecek, bir toplumun helakına sebep olacak, kıyamet gününde iflas ettirecek olan işte o büyük günahlar. Kebire, büyük günah demektir. Büyük günah, kitap, sünnet veya icma ile büyük günah olduğu bildirilen, haklarında had cezası bildirilen veya ahirette azap sebebi sayılan günahlardır. Diğerleri küçük günahlardır. Alimler büyük günahların kesin bir sayısının olup olmadığında farklı görüşler ileri sürmüşlerdir. Çoğunluk hadislerde verilen rakamların sınırlama ifade etmediğini söylemişlerdir. Helak edici en büyük günahlar. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin sakındırdığı helak edici 7 günah. 1. Göklerin, yerin ve bunlarda bulunanların, maddenin ve hayatın zorunlu olarak teslim olduğu külli bir kanuna isyan etmektir. Şirkin zulüm oluşu sadece Allah'ın hukukuna karşı bir tecavüz, iftira ve hakaret oluşu sebebiyle değildir. Şirk, aynı zamanda kainatın ve umum mahlukatın hukuklarına karşı da büyük bir hakaret ve tecavüzdür. Kainatın birinci maksadı, Allah'ı insanlara tanıtmak ve tevhid hakikatini ispat etmektir. Bütün mevcudat bu maksat etrafında kümelenmiş hizmet ederken, insanın bu ana maksadı görmezden gelmesi ve inkar etmesi bir cihetle atomdan gezegenlere kadar her mevcudun hareket ve vazifesini hafife almak olup onların haklarına bir tecavüzdür. Öyleyse basit gibi duran inkar, neticesi itibariyle çok büyük ve zulümlü bir harekettir. Allah'a şirk koşanlar, tövbe etmeden müşrik olarak ölürlerse Allah onları asla affetmez. Bu sebeple de en büyük helak edici günah şirktir. 2. Büyü, sihir. Lügatta sebebi gizli ve üstü kapalı olan şey demektir. Asıl manası bir şeyi hakikatinden başka bir şeye çevirmektir. İslam'a göre ilim muhteremdir. Her türlü hürmete layıktır ve öğrenilmesi yasaklanan hiçbir bilgi yoktur. Hatta şerrinden korunmak için sihir bile öğrenilebilir. Ancak hiçbir zaman ilmi kötüye kullanmaya müsaade edilmez. Sihir insanlara hep zarar verir. Onlara hiçbir faydası olmaz. Cenab-ı Hak sihirbazın nerede olursa olsun, ne yaparsa yapsın felah bulamayacağını, muvaffak olamayacağını ve bu bozguncu müfsidin işlerini düzeltmeyeceğini haber vermiştir.
Kim bir düğüm atar ve ona üfürürse sihir yapmış olur. Kim de sihir yaparsa şirke düşer. Kim fayda umarak hayvan tırnağı, nazarlık gibi cahiliye adetlerinden bir şeyi herhangi bir yere asarsa, o astığı şeye havale edilir. Allah'ın yardımından mahrum bırakılır. 3. Haklı bir sebebe dayanmaksızın bir insanı öldürmek, Şafii'ye göre şirkten sonraki en büyük günahtır. Böyle bir günahın dünyadaki cezası bilindiği üzere kısasen öldürülmektir. Tarih boyu süre gelen kan davaları da dikkate alınacak olursa, haksız yere adam öldürmenin hem kişiler hem de toplumlar için ne kadar büyük bir helak sebebi olduğu kendiliğinden ortaya çıkar. Bu konuya dair bazı hadisler şöyledir. Canım kudret elinde olan Allah'a yemin ederim ki, bir müminin öldürülmesi Allah katında dünyanın zeval bulup yok olmasından daha büyük bir hadisedir. Kıyamet günü insanlar arasında ilk görülecek dava, kan dökmekle ilgili olanlardır. 4. Yetim, yalnız, yegane, aziz, babası olmayan, ergenlik çağına ermemiş çocuk anlamında bir fıkıh terimidir. İslam dini yetimlere iyi davranılmasını, onların mallarının korunmasına son derece önem vermiştir. Kur'an-ı Kerim'in 21 yerinde doğrudan veya dolaylı olarak yetimlerin gözetilmesi emredilmektedir. Bu ayetlerden birkaçında şöyle buyurulmaktadır. Sana yetimleri soruyorlar. De ki, onları iyi yetiştirmek, ihmal etmekten daha hayırlıdır. Eğer onlarla birlikte yaşarsanız, unutmayınız ki onlar sizin din kardeşlerinizdir. Allah işleri bozanla düzelteni bilir. Haksızlıkla yetimlerin mallarını yiyenler, hiç şüphesiz karınlarına ancak ateş doldurmuş olurlar. Zaten onlar alevlenmiş ateşe gireceklerdir. Yetimin malına ancak en güzel ve faydalı şekilde yaklaşın. 5. Faiz yiyenler kıyamet günü kabirlerinden başka türlü değil, ancak şeytan çarpmış kimselerin cinnet nöbetinden kalktığı gibi kalkacaklardır. Bunun sebebi alışveriş de tıpkı faiz gibidir demeleridir. Halbuki Allah alışverişi helal, faizi haram kılmıştır. Her kime Rabbinden bir öğüt gelir de faizcilikten vazgeçerse, önceden aldıkları kendisine aittir. Artık onun hakkındaki kararı Allah verecektir. Kim de yeniden faizciliğe dönerse, işte onlar cehennemin yoldaşlarıdır ve orada ebedi kalacaklardır. Allah malı artırdığı sanılan faize bereket vermez ve onu eksilte eksilte sonunda mahveder. Buna karşılık malı eksilttiği sanılan zekat ve sadakaları bereketlendirir. Allah nankörlükte ve günahta ısrarlı olanların hiçbirini sevmez.
Ey iman edenler! Kat kat artırılmış olarak faiz yemeyin. Allah'tan sakının ki kurtuluşa eresiniz. 6. Düşmana hücum edileceği zaman cepheden kaçmak, düşmandan yana tavır almak anlamına geldiği için hem en büyük günah hem de kişinin önce kendi can güvenliğini sonra arkasındaki Müslüman toplumunun hayatını tehlikeye atması demektir. Harp taktiği gereği olmayan kaçışlar asla affedilmez. Bu konu Enfal suresi 15 ve 16. ayetlerde bahsedilmektedir. 7. Namuslu Müslüman kadınlara zina ettiği iftirasında bulunmak, ahlaki bir düşüklük ve büyük bir haramdır. Her ne kadar burada namuslu Müslüman kadınlara iftirada bulunmak zikredilmişse de, namuslu Müslüman erkeklere yöneltilecek iftira da aynı hükümdedir. Bir mümini gıybet edene karşı koruyan kişiye, Allah onun için kıyamet günü cehennem ateşinden koruyacak bir melek göndereceği bildirilmektedir. İftira kıyamet günü iflasa sebeptir. Şüphesiz ki ümmetimin müflisi, kıyamet günü namaz, oruç ve zekat sevabı ile gelip, fakat şuna sövüp, buna zina isnat ve iftirası yapıp, şunun malını yiyip, bunun kanını döküp, şunu dövüp, bu sebeple iyiliklerinin sevabı şuna buna verilen ve üzerindeki kul hakları bitmeden sevapları biterse, hak sahiplerinin günahları kendisine yükletilip, sonra da cehenneme atılan kimsedir buyurdular. Yine başka bir hadiste şöyle geçer. Zandan sakının. Çünkü zan sözlerin en yalan olanıdır. Büyük günahlar sadece bunlardan ibaret değildir. Anne babaya itaatsizlik, içki, kumar, yalan söylemek, intihar etmek, çıplaklık gibi birçok büyük günah da vardır. Ve günahta ısrar ise o günahlardan daha büyük günahtır. Cezası dünyada ve ahirette verilen günah. İnsanın karşı cinse olan zaafını iyi bilen şeytan ve avanesi var gücüyle Müslümanlara saldırmaktadır. İffetsizlik Müslüman toplumları helak edeceği için Cenab-ı Hak iffet düşmanları hakkında şöyle buyurmuştur. Müminler arasından hayasızlığın yayılmasını arzu edenlere, işte onlara dünya ve ahirette can yakıcı azap vardır. Bu konu o kadar hassastır ki, değil fuhşiyatı fiilen yaymak, içten içe fuhşiyatın yayılmasını arzulayanlar bile şiddetli bir azapla cezalandırılacaktır. Bugün yazılı ve görsel medyanın büyük oranda bu ayetin kapsamına girdiğini söylemek mümkündür. Gayri ahlaki her tür çarpık ilişkiyi güzel gösteren, insanları bu tür yaşam tarzlarına özendiren, çirkin işleri öven filmler, tiyatrolar, programlar gün geçtikçe artmaktadır. İffetsiz bir toplum isteyen ve türevlerini teşvik edenler Allah Teala'ya karşı büyük bir isyan içindedirler.
Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Ahirette cezasını ayrıca vermekle beraber dünyada Allah Teala'nın çabucak cezalandırmasını en fazla hak eden günahlar zulüm ve akrabayı ihmal etmektir. Ümmeti Muhammed helak olacak mı? Evet, hakikaten ahir zamanda insan pek çok melaneti birden işlemektedir. Bunlar önceki helak olan kavimlerde de bulunmaktaydı. Ancak onun aleyhissalatü vesselam ümmetinden olma hususiyeti adeta bu ümmetin helakına bir set olmuştur. Enfal suresindeki bir ayette, sen onların içinde bulundukça Allah onlara azap edecek değildir ve içlerinde istiğfar edenler varken de Allah onlara azap edecek değildir. Ayetten anlaşılıyor ki ümmeti Muhammed'in iki mühim seddi var. Birincisi, maddi ve manevi şahsiyeti maneviye-i Ahmediye'nin aleyhissalatü vesselam içimizde bulunması, ilâ yevmil kıyam Allah devam ettirsin. İkincisi, ümmeti Muhammed içinde hakka hakikate sahip çıkan ve daima Allah'a yönelen ehli hizmet ve ehli istiğfar bir zümrenin bulunması. Bundan dolayı rahmetinden bekleriz ki Allah bize bilhassa toplu olarak azap etmeyecektir. Evet, o sultanlar sultanının ümmeti Muhammed'in helak olmaması mevzuunda pek çok yalvarış ve yakarışları olmuştu. Bunu sahabe-i kirama şöyle anlatıyor. Ben Rabbimden benim ümmetimi helak etmemesini istedim. Rabbim benim bu duamı kabul buyurdu. Dedi ki, onların helaki kendi aralarında olacaktır. Günah işledikleri zaman ben onları birbirine düşürecek ve vurduracağım. Ben bunun da kalkmasını diledim ama Rabbim bunu kaldırmadı. Cenab-ı Hak hikmetini kendi bilir. Unutmayalım ki günahlar hem dünya hem de ebedi hayatımızı yakıp mahvedecek yangınlardır. Bu yangını tövbe suyuyla söndürelim. Bu günah yılanlarını hayatımızı zehirlemeden öldürelim. Kalbimizi siyahlandırmış, katılaştırmışsa tövbe ve istiğfar suyu ve sabunuyla yumuşatıp iman nuruyla nurlandıralım. Sevgili Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın şu irşat ve ikazına kulak verelim. Ey insanlar! Allah'a tövbe ediniz. Kötülükleri bırakınız. Günahları terk ediniz. Zira ben günde 100 defa tövbe ediyorum. Başta en zararlı düşmanımız olan nefsimizin, insi ve cinni şeytanların, günah askerlerinin hücumu karşısında en mühim silahımız istiğfardır ve Eûzü billahi mineşşeytanirracim ile Allah'a sığınmaktır. Kalemiz Kur'an ve sünnet-i seniyyedir. Bu kalelere giren, sünnete uygun yaşayan kurtulur. Kur'an tezgahında yapılmış iman gemisine binelim. Bizler de ahiret yolcularıyız. Bu yolda Rabbimizin emir ve yasaklarına uymak ve bu konuda ciddiyetle devam etmek dileğiyle Allah'a emanet olun.
Bu yolda nereden başlayacağını bilemiyor ve desteğe ihtiyaç duyuyorsan bizimle irtibata geçebilirsin.